Canlar selam. Bugün bu üç renkle harika bir dudak renklendirmesi yapmak istiyoruz. Pembe tonlarda ve kırmızı tonlarda ve bir de nude rengimiz var. Kırmızı aslında böyle bayrak kırmızısı görünüyor ama aslında içerisi nar çiçeği bir kırmızımız. Rengin böyle tam içerisine inmek lazım. Rengi tanımak lazım. Bu üç rengin karışımına beraber bakalım. Çok harika bir karışım olacak aslında. Bayılıyorum ben bu renge, sonucuna. Evet, gördünüz mü? Çok harika oldu. Ve dudak renklendirmemizin son aşamasına geldik. Bu işlemden biraz aslında size bahsetmek istiyorum. Bu işlemden önce anestezi sürüyoruz. 10 dakika 15 dakika bekledikten sonra şekillendirip ve uygulama başlıyor. Yaklaşık 1 saat 1,5 saat sürüyor işlem. Dudak renklendirme veya dudak pigmentasyonunda uzman pigmentleri bu tarz cihazlarla dudağa enjekte ediyor. Ve işlem bitti. Renk karışımını gösterdim sizlere ve şu an o rengin ne kırmızı ne pembe olduğunu görüyorsunuz. O güzel karışım sayesinde 4-5 gün sonra da böyle bir açık renk oturmuş olacak.